Kan kokuyor, kan kokuyor. Barınaklarınız kan kokuyor. Kan kokuyor, kan kokuyor. Barınaklarınız kan kokuyor.
Tecavüzcüler barınağa, hayvanlar dışarı.
Hayırsız ağda bir daha asla. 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 Hoplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Hoplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin.
Uyutamazsın.
Sokaktayız, yanındayız. Sokaktayız, yanındayız. Sokaktayız, yanındayız. Sokaktayız, yanındayız. Geçit yok, geçit yok. Kanlı yasaya geçit yok. Geçit yok, geçit yok. Kanlı yasaya geçit yok. Geçit yok, geçit yok. Kanlı yasaya geçit yok.
Geçit yok. Kanlı yasa istemiyoruz.
Kanlı yasa istemiyoruz. Kanlı yasa istemiyoruz. Kanlı yasa istemiyoruz. Kanlı yasa istemiyoruz.
Yasa yaşasın, öldürmez.
Tecavüzcüler uyutulsun. Tecavüzcüler uyutulsun. Tecavüzcüler uyutulsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar, açıklamış olduğumuz basın açıklamasının dışına çıkmayalım. Çünkü biz bunları emniyete teslim ettik, gerekli kuruluşlara teslim ettik. Dışına çıktığımız takdirde işimiz mitinge dönmüş olacak ve biz bu konuda haklıyken haksız duruma düşeceğiz. O yüzden hepinizin anlayışına sığınıp biraz daha sükunet içerisinde bu programı sonlandırmak istiyorum. Şimdi izninizle ben buradan son derece doğaçlama olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, burada görmüş olduğumuz azınlık aslında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki çoğunluğun sesiyiz. Bizler yok gücümüzle belediyelerin ihmali olan, hayvan haklarını ihmal eden belediyelerin sorumluluğunu bizler tek başımıza üstlendik. Tek başımıza kısırlaştırmaları yaptık. Tek başımıza tedavileri yaptık. Sokakta gördüğümüz savunmasız hayvanların sahiplenmesi için elimizden geleni yaptık. Siz Sizler var olan hayvanların sorumluluğunu devlet bütçesine külfet olarak gördüğümüz için bu kararı alıp barınaklardaki size külfet olarak nitelendirdiğiniz masrafları düşürmek için bu yasayı çıkarttığınızı hepimiz biliyoruz. Ama ki sizin devlet olarak belediyelere vermiş olduğunuz bütçenin %1'i dahi sokak hayvanlarına harcanmadığı gibi sorumlulukları ihlal eden belediyelerin faturalarını sokak hayvanlarına ödetmeye çalışıyorsunuz. Bu hak değildir. Bizler Yaradan'ı Yaradan'dan ötürü sevdik, sevmeye devam edeceğiz ve korumaya devam edeceğiz. Bu kanlı yasaya karşı, kanlı yasaya karşı evlat dediğimiz sokak hayvanlarını sizlere teslim etmeyeceğiz.
Hapsedemezsin, öldüremezsin, koklayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Hapsedemezsin, öldüremezsin. Susma, haykır, yaşamak haktır. Susma, haykır, yaşamak haktır. Susma, haykır, yaşamak haktır. Teşekkürler arkadaşlar. Haykır, yaşamak.
Arkadaşlar, basın açıklamamız burada son buldu.
Benim de var, elimde bakıyorum.
Burada sükunet içerisinde durdu.
Onları öldürdüler ama çocuk tecavüzcüleri
Buradan ayrıldıktan sonra dışarıda sizlere kışkırtıcı sözler söyleyecektir.
Türkiye'yi dolandıranlar
Lütfen ama lütfen burada sağlamış olduğunuz sükuneti yine sağlayın. Yine sağlayın. Efendimizle geldik, efendimizle gidelim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim.